Evet, yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık bir Cabernet Sauvignon bağdayız. Bağımız gittikçe yaşlanmaya başladığı için artık ne yapmamız gerekiyor? Yeni sürgünler alden yeniden bağımızı yenilememiz gerekiyor. Bunun için geçen yıl buradan bir göz bıraktık. Ve buradan bu yıl bunu bırakacağız. Ve kış aylarında bunu buradan keseceğiz, kütüğümüzü buradan. Cabernet Sauvignon çok arsız bir asma olduğu için yani diplerinde budamadan kalan çubukları yeniden alıyoruz. Yeniden bir bağımızı yapacağız. Zaten daha sonra da bir aralama yapacağız. Evet, çıkan sürgün, sürgünleri yani kütüğümüzü yenilemesek bile ya büyüdükten sonra hafif buraya yatırıp asmamızı gömdükten sonra buradan köklenip yani seneye yeni bir asma fidanımızı da kazanabiliriz. Evet, bu asma anacımıza da aynı. Yani bunları alıp çok arsız bir asma fidanı Cabernet. Daha sonra bunları da aralayacağız yeniden, üstleri de aralayacağız. Bak, buradan bir tane sürgünümüz gelmiş işte. Bizim için önemli olan bu. Bunu seneye asma olarak da yetiştirebiliriz. Yana daldırıp asma da kazanabiliriz bundan. Köklü şekilde yüzde yüzü tutar. Budama hatalarından bırakılan ufak çubuklar, bunları da alıyoruz. Bunlardan yani asma üzüm alamayız. Kütüğün bütün kuvvetini alır bunlar. Evet, burada da aynı şekilde. Geçen yıldan bir tane bırakmıştık. Bunu buradan kökleyip diktiğimizde yani yüzde yüz tutma ihtimali yüksek bir asma. Burada da aynı şekilde bir budamadan yani gözden kaçmış bunlar. Bunları kesinlikle almamız gerekiyor. Bir şunu burada bak bırakalım. Evet, kütükler ne kadar genişleşirse o kadar daha çok üzüm yapar. Evet, kanalımızı beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.